Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir FİDGET yapacağız. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi yeni bir FİDGET yapacağız. Elimde bu arada boncukların o üzerindeki şeyden var. Neyse, devam edeyim ben videomuza. Burada bir balonumuz var. Ben balonun üstünü kesip Barbie'me bir şey yapmıştım. Onu da sonra belki gösterebilirim. Şöyle bir balona ihtiyacımız var. Böyle de bir saniye. İsmini unuttum az önce arkadaşlar. Şöyle de bir lastiğe ihtiyacımız var. Ve benim her zaman bunun içine koyduğum boncuklarım var. Şu şekilde açayım, inşallah düşmezler. Şöyle bir iki tane boncuğum, bir iki tane dediğime bakmayın, bayağı var. Neyse, hadi videomuza geçelim. Yapmamız için öncelikle bu balonu şu şekilde açarak içine boncuklarımızı doldurmak. Arkadaşlar, hızlı doldurmak istiyorsanız bu şekilde açarak içine böyle boncuklarınızı doldurun. Ben şu anda doldurup gelmem lazım. Benim de kamera olduğu için çünkü dolduramıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı doldurdum. Yani çarpmadan bile oynayabilirsiniz. Şu şekilde benimkinin üstü olmadığı için, benim balonun üstü olmadığı için ben bağlayamıyorum. O yüzden siz üstünü bağlayarak da yapabilirsiniz. Ben bağlayıp geleceğim. Gördüğünüz gibi yaptım şu şekilde. Çok mükemmel oldu. Fidget'imiz gerçekten mükemmel.